قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل ينزل ليلة النصف من شعبان إلى السماء الدنيا فيغفر لأكثر من عدد شعر غنم كلب. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü. Yarın Ramazan'ın muştusu olan Berat gecesini idrak edeceğiz. Cenab-ı Hak bu gece hürmetine aziz milletimize ve ümmeti Muhammed'e hayır ve bereket ihsan eylesin. Berat gecemiz mübarek olsun. Aziz müminler, yine böyle bir gece vakti Hazreti Ayşe validemiz uyanmış, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi yanında göremeyince dışarı çıkıp aramaya koyulmuştu. Nihayetinde onu Baki mezarlığında başını göğe kaldırmış, dua eder vaziyette bulmuştu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem Hazreti Ayşe'nin merakını gidermek hem de Allah'ın rahmetinin bu gece ne kadar geniş olduğunu anlatmak için şöyle buyurmuştu. Şaban ayının yarısına denk gelen bu gece Allah dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve Kelp kabilesinin koyunlarının yünlerinden daha fazla sayıda insanı affeder. Kıymetli Müslümanlar, Hidayet rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de ebedi kurtuluş beratını alanların ahiretteki durumu şöyle anlatılır. İşte o vakit kitabı sağ tarafından verilen kimse der ki, alın kitabımı okuyun. Doğrusu ben hesabımla karşılaşacağımı zaten biliyordum. Artık o hoşnut olacağı bir hayat içindedir, yüce bir cennettedir. Bu ayeti kerimeden öğreniyoruz ki Allah'ın rızasını kazanıp cennetine kavuşmak, dünyadayken ahiret için hazırlık yapmakla, iman, ibadet ve istikamet üzere hayat sürmekle mümkündür. Cenab-ı Hakk'ın bize lütfettiği bu özel fırsat ve bereket ayları, Geçmişin muhasebesini ve geleceğin planlamasını yapacağımız tefekkür vakitleridir. Nefsimizin bitmek bilmeyen isteklerine göre değil, Rabbimizin rızası doğrultusunda yaşamaya azmedeceğimiz karar vakitleridir. Hata ve günahlarımızdan tevbe edip Rabbimizin af ve mağfiretine sığınacağımız dua ve niyaz vakitleridir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize şu tavsiyede bulunmaktadır. Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman gecesinde ibadete kalkın, gündüzünde oruç tutun. Çünkü o gece güneş batınca Allahu Teala dünyaya rahmet nazarı ile bakar ve fecir oluncaya kadar şöyle buyurur: Benden af dileyen yok mu? Onu bağışlayayım. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Sıkıntıya uğrayan yok mu? Ona afiyet vereyim. Değerli müminler, hutbemin sonunda önemli bir hususu tekrar hatırlatmak istiyorum. Salgın hastalıkla mücadelemiz devam ediyor. Tedbirlere riayet konusunda bugüne kadar gösterdiğimiz hassasiyeti bundan sonra da aynı ciddiyetle devam ettirelim. Yüce Rabbimiz en kısa zamanda salgın hastalıktan kurtulmayı bizlere nasip eylesin. Ela inne ehsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun.